Ailen seni dışlıyor mu? Ailen sana baskı mı uyguluyor? Bunların hepsini unut dostum. Seni sevmiyor mu ailen? Sen arkadaşların da mı sevmiyor mu? En azından seni Allah seviyor. Seni herkes seviyor. Seni Allah seviyor arkadaşım. Yani bunlar her şey ben de yaşadım. Üzülmene gerek yok. İstediğini yap. Keyfine göre takıl. Ama aileni mutlu etmeye çalış. Onları mutlu edince onlar da seni mutlu etmeye başlayacaklardır. Ama şunu söyleyeyim. Seni tek Allah seviyor. Allah yukarıda, anladın? Seni bir tek şu an Allah seviyo. Bakın bana ailem baskı uyguluyor. Ya ders çalış ya onu yap. Yapıyorum hepsini. Ama yine bir şey yapmıyorlar. Sen bunları unut. Sen her şeysin. Sana önyargı uygulayanları